Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Sad. Elif, Lam, Mim, Sad. Kitabun unzile ileyke. Bu sana indirilen bir kitaptır. Fela yekun fi sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil mu'minin. Onunla insanları uyarman ve insanlara öğüt vermen hususunda göğsünde bir sıkıntı olmasın. Hiç kuşkulanma, tasalanma. Bu tamamen Allah tarafındandır. Sen hemen insanları uyar. İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum. Ey insanlar, Rabbinizden size indirilene uyun. Ve la tettebi'u min dunihi evliyâe. Ve ondan başka velilere uymayın. Qalîlen ma tezekkarun. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Ve kam min kariyetin ehleknâhâ. Nice kentleri helak ettik. Fecâehâ be'suna beyaten evhum kailûn. Gece yatarlarken yahut gündüz uyurlarken azabımız onlara geliverdi. Fema kâne da'vâhum iz câehum be'suna illa en gâlû inna kunna zalimin. Azabımız onlara geldiğinde biz gerçekten zalimlermişiz demelerinden başka yalvarıları kalmadı. فَلَا نَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ. Hem kendilerine elçi gönderilmiş olanlara soracağız. وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Hem de gönderilen elçilere, peygamberlere soracağız. فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ. Ve elbette onlara olan biten her şeyi bilgi ile anlatacağız. وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ. Zira biz onlardan uzak değildik. وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذِنِ الْحَقِّ. O gün tartı tam doğrudur. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. Kimin sevap tartıları ağır gelirse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar kurtulanlardır. Ve men haffet mevazinuhu. Kimin sevap tartıları hafif gelirse فَاُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ. İşte onlar da ayetlerimize haksızlık etmelerinden ötürü kendilerini ziyana sokanlardır. وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ fil ardı, doğrusu biz sizi yeryüzünde yerleştirdik. وَجَعَلْنَا لَكُمْ ف۪يهَا مَعَايِشَ ve orada size geçimlikler verdik. قَلِيلًا مَا teşkurun, ne kadar da az şükrediyorsunuz. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ, sizi yarattık. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, sonra size şekil, biçim verdik. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ, sonra da meleklere Adem'e secde edin dedik. Fesecedû, hepsi secde ettiler. İlla iblise, yalnız iblis etmedi. Lem yakun mines sacidin, o secde edenlerden olmadı.